Alanya'nın alternatif kabul etmeyen tek gezi programı Çarşı Pazar'a hoş geldiniz. Bugün Aydemir Perde'deyiz. Sizlerle beraber bu güzel yeri tanıyacağız. Arkadaşlar bugün Aydemir Perde ve Tasarım'dayız. Yanımızda Hayrullah Bey var. Merhabalar Hayrullah Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
İzninizle biz birkaç soru sormak istiyoruz size.
Tabii, buyurun.
Kaç yıldır Alanya'da hizmet veriyorsunuz?
Aşağı yukarı yirmi yıldır bu işin içindeyim. Ee, dört yıldır da kendi işletmemi kuruyorum. Kendi işletmemde iş yeri sahibiyim.
Peki Hayrullah Bey, sizi diğer perdecilerden özel kılan şey ne?
Ee, diğer perdecilerden özel kılan ve ayrıcalıklı yapan bizi e, işçiliğimiz. Kendi tasarımlarımız, e, kendi iş, işçiliğimize güveniyoruz.
Ya bu işçiliği birazcık açabilir miyiz?
Ee, yani yaptığımız mutfağın, bu işin mutfak arkası, yani e, atölye kısmı bizim için çok daha önemli. Müşterilerimizin hangi kumaşı aldığı değil, o kumaşı nasıl işleyip müşterimize sunmuş olmamız, yani müşterilerimizin evinde nasıl duracağına bunu çok iyi karar verebiliyoruz bu konuda.
Peki tasarım diyordu. Galiba tasarımı siz kendiniz yapıyorsunuz.
Müşterilerimizle kendimiz karar veriyoruz onu.
Aa, peki Hayrullah Bey, müşteriniz perde alırken sıklıkla sordukları sorular varmış. Birkaçını bize söyleyebilir misiniz?
Ya bunlardan en çoğu çeker mi, süner mi? <laughs> Yani renk atması. Ama artık perdelerde son on yıldır böyle bir söz konusu değil. Bazı perde modelleri hariç. Ee, bunlarla ilgili daha çok hani temizlik konusunda en çok sorulan sorular bunlar.
Peki hangi perde modelleri ya ayırdık, bir kategoriye ayırdık. Hangi perde modellerinde hala bu sorunlar yaşanıyor?
Genelde fantazi gruplarında, yani fantazi ürünlerimiz vardır. Onlar genelde biraz daha dikkat edilmesi gereken, yani temizlik konusunda. Yani şimdi bazı e, şeylerin, ürünlerin e, özel yıkanması, özel e, bakıma ihtiyacı oluyor. Onlarla direkt e, normal diğer perdeleri yıkadığımız gibi yıkayamaz onları.
Peki perdelerde bu senin en moda, en böyle tercih edilen renkler var mı bir kategori?
Ya perdede renk e, kategorisini ayırmıyoruz. Genelde hani bu daha çok mobilyalarda, halılarda oluyor. Biz perdeleri daha çok onların zıt renklerine veya onlara daha uyumlu. E, ama en çok da pastel renkleri genelde tercih ediyor. Ama bu sene biraz daha ışıltılı perdeler, parlak, kadife, jarse kumaşlar, bunlar tercih ediliyor. Genelde her zamanki olduğu gibi e, sade tüller, biraz daha hareketli fonlar.
Bu senenin en çok tutulan kumaşları kadife ve keten grubu çok gidiyor. Yani bir moda diyebiliriz artık. Yani bu şu anda bu, bu şekilde devam ediyor.
Peki Hayrullah Bey, vatandaşlarımız bu sene fon perde mi daha çok tercih ediyor yoksa daha demin gösterdiğim gibi siyah perdeler, açılan kapılan perdeler mi yoksa böyle çekmeli, güneşlik türü perdeler mi tercih ediyorlar? Eski model mi oluyor, daha çok yeni modeller mi böyle geçmeye başladı bizim Alanya'daki vatandaşlarımız?
Ee, tabii e, her zaman klasik olanlar önde, önce onlar düşünülüyor. Ama tabii yeniliği takip etmeyi seviyorlar. Ee, aşağı yukarı yüzde yirmi civarında mekanik perdeler, kumandalı perdeler. Ee, bunları da yavaş yavaş geçiyoruz artık.
Teşekkür ederiz Hayrullah Bey, biz bu kadar bilgilendirdiğiniz ve aydınlattığınız için. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Aydemir Perdecileri tanımış bulunmaktayız. Sizlerin de istediği gibi böyle güzel yerleri çekmemizi istiyorsanız gelsene biraz sen şöyle. Yorumlar kısmı var. Oraya ekliyorsunuz. Biraz da birazcık yukarıda beğenme butonu var, takip etme butonu var. Bildirim sesinizi açıyorsunuz ve size tanıttığımız böyle güzel yerleri daha fazla öğrenmiş oluyorsunuz. Görüşürüz.